Hayatınıza bir anda böyle girsem ne yapabilirsiniz ki? <laughs> Şimdi önce işin zor kısmını halledelim. Şu kamerayı düzgün hale getirelim. Kol saatinden yine bakıyoruz. Evet. Şimdi burada iki tane vida var. Bir kere de açabilecek miyiz bakalım. Bu değil. Bir kere de tutturdum doğrusunu. Şimdi önce gevşeteceğim, çok açmayacağım. Saat yönünde sıkılır, saat yönünün tersinde gevşetilir. Evet. Bu gevşedi şimdi. Yağ filtresini de sökebilecek miyiz diye bakalım. Hala çok zor dönüyor ya. Bu normal mi bu kadar sıkılması? Şaka gibi. Beni bu vida zorlayacak sandım. Bu zorladı. Ya sonuna kadar süzülmeye devam ederken biz diğerlerini yapmaya çalışalım. Şunlar kirlenmesin. Şimdi hava filtremiz burada.
Önce şu tırnaklardan kurtaracağız. Şunları birbirine bastır, bunu çıkar. Ama tek elle yapamayacağım. Bakın burada şuraya basıp şuradan kurtaracağız. Şu tırnağı. Hiç yönü falan yazmıyor. Bu çıkardığımızı da yazmıyor. Bunda da yok. Alt tarafı kapatmamız lazım. Artık elle çevrilebilir bir hale geldi. Çok az daha çekelim, garanti olsun. Yeri mümkün olduğunca az kirletelim.
Eskisi yenisi. Çizgileri düz. Bu böyle. Umarım bir aksilik yoktur. Bu filtreyi sökerken yaptığım hatalardan biri, sosyetik tamirci olduğum için ıslak mendil kullanıyorum. Neyse. Bakın bunun sonunda tutma yeri sonundaymış. Ben burasından takmaya çalıştım. Halbuki bakın burada çevirme yerleri, kuvvet alma yerleri varmış. Her şeyin ilki çok zor. Ama öğrendik. Şimdi şunun etrafına yağ sürmem gerektiğini biliyorum. YouTube'da başka arkadaşların videolarından öğrenmiştim. Evet. Şimdi hayvan gibi sıkmayacağız. Tutma yerlerini kaçırmayacağız. Artık bu yağla işimiz kalmadı. Şuradan belki damlayanlar, evet. Ha, mesela bir tane damladı. Halen damlayanlar var. O iyicene süzülsün. Tutma yerine denk getir. Güzelce sık ve saat yönde çevir. Aç. Çevir. Çok azıcık daha deneyeyim. Artık zorlanmaya başladı. Ama ben yani aslında güçsüz bir adamım. Benim işim hafif bir iş. Bana göre çok sıkmak <laughs> tartışılır. Benim çok sıkmamla <laughs> sanayideki bir ustanın sıkması arasında dağlar kadar fark vardır. Onun için şunu son bir kere daha sıkayım. Ama bak benim gücümle dönmüyorsa dönüyor. Sakız gibi böyle Tur bitmiyor ki. Zaten o sakız gibi his, işte çok zarar görmemesi lazım oradaki contanın. Şu an biz her sıktığımızda, her yüklendiğimizde o aradaki conta sıkışıyor büyük ihtimalle. Ve bir yere kadar sıkmak mantıklı işte. Artık benim gücüm yetersiz geliyor. Çevirmiyorum daha da fazla. Arabayı bu şekilde ön lastiğe taşlar koydum. Onların üstüne çıkardım. Destekleme amaçlı krikomuzu kullandım. Lastik belki araba geriye doğru kayarsa diye böyle bir de önlem alayım dedim arkasına. İki lastik kaldırımda. Kediyi o kadar çok kornaya basıyor ki şaka gibi ya. Pozisyonumuz buydu arkadaşlar.
Doğal malzemeler. Şimdi bunu doldururken bir de huni lazım. Bir sonraki bakıma birazcık daha tedbirli olacağım. Şimdi kamerayı elime alayım. Yağ filtresini değiştirirken çok zorlandık. Bir de polen filtresini değiştirirken çok zorlandık. Burada yazan şeyin aynısı diğer tarafta da yazıyor. İki taraftan basıp şu tırnağı çıkartıyoruz. Geliyor. Tabii bir de şunu çıkartıyoruz. Yani kolay ama anlatırken kolay ama ya iş yapmaya gelince zor oldu yani. Şimdi yağımızı dolduracağız bakalım. Yağ çubuğundan bakıp gerisini daha kontrollü koymak istiyorum. Yağ çubuğunun ortasında durmasını istiyorum. Maksimum çizgisine yakın durmasını istemiyorum. Yani yağ çubuğumda minimum çizginin ve maksimum çizginin ortasında durmasını istiyorum. O yüzden bu böyle kalsın. Arabayı düzelttiğim zaman bir bakacağım. Tam doğru seviyede bırakmaya çalışacağım. Bu arada atık yağı nereye koyacağız? Nereye götürelim? Bilginiz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bir ara şuna baktırtacağız arkadaşlar. Şarj dinamosu. 120.000 kilometre artık diyebiliriz arabaya. 120.000 kilometredir. Bunu kullanıyoruz. Bir baktırmamız lazım. Bizi yolda bırakmaması için. Evet arkadaşlar, bu çıkan yağ bakım uyarısını da kendimiz kapatabiliyoruz. Bunu kapatmak hemen direksiyondaki tuşlar aracılığıyla menüden araç ayarlarını seçeceğiz. Burada değil. Araç ayarları. Yağ bakımı. Evet. Toyota kullanıcıları kendileri servis uyarısını da bu şekilde kendileri de kapatabilir. İyi bakın arkadaşlar kendinize. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Umarım arabalarınızda hiç arıza yaşamadığınız, çok güzel anılar biriktirdiğiniz, sadece gezip tozduğunuz çok güzel günleriniz olur inşallah. Şuraları da sıfırlayalım. Bakalım yağ değişince belki yakıtımız da düşer. Onu da gözlemlemiş olalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi bakın kendinize.